Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. F F kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle günlük girişimiz alalım. Devam edelim. Güzel güzel ver ver ver, hepsini ver abicim. Bunlar genimizi yükseltmekte lazım olacak. Ben mağazaya gireyim arkadaşlar. Mağazadaki ödülleri falan toparlayayım. Bir şey çıkarsa gösteririm. Mağazadan değerli bir şey çıkmadı arkadaşlar. Hemen şöyle etkinlikler kısmına gelelim. Gizemli transferler, bakalım orada bir şey değişti mi? Yok hacım, bunu nasıl alacağız lan? Bunu nasıl alacağız bilmiyorum. Hala açılmadı. Şöyle daha yana gidiyor mu? Yok. Ancak bu kadar arkadaşlar. Başka sayfası daha yok. Diğerlerini zaten hepsini toparladım. Neyse hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Video uzun olmasa hemen şöyle transferlere geçelim ve görevlerimizi yapalım abicim. Hatta görevlerimize geçmeden önce hemen şunu ilerletelim arkadaşlar. Güzel, ver abicim. dört yüz jeton verdi. Şincik. Bu oyuncuyu alabiliyoruz mu? Oyna dedik abicim. Şu oyuncumuzu alalım. Güzel. Maça geçtik. Kayıp, daha kaybediyoruz. Kayıt devam ediyor değil mi? Ediyor arkadaşlar. Ama şöyle sıkıntı olmasın. Zınk aradan sıyrıldık. Bir daha zınk sıyrıldık aradan. Şutumuzu vurduk. Şak lan kaleci bulan. Çok güzel geldik. Ama olmadı. Bugün D L S attım arkadaşlar. otuz dokuzuncu bölüm çok kötü oldu. Ulan D L F Fa'ya alışmışım arkadaşlar. Oynayamadım. Kupa maçıydı. Mücadele kupası maçı. bir sıfır yeniyordum. Sonradan attı, bir bir yaptı. Kupayı alamadık. Bilmiyorum, penaltılara falan da kalmadı. İkimiz de kupa alamadık. Derken birinci gol attık. Donmuyor ha. Bakayım, kayıt açık değil mi? Aynen, kayıt açık. Gecenin on iki buçuğu olduğu için herhalde kimse yok oyunda. Veya online olmadığı için mi şu an oynadığımız, o yüzden mi? Yani bilmiyorum abicim. Zık senden aldık topu şöyle. Ver pası. Güzel. Sana attırayım lan. Kimsin sen? Zınk. Ya attırmasaydım daha iyiydi. Neyse, benim hatam. Otomatiğe geldi. Osman. Ah be, Osman yetişemedi. Ver pası abicim. Güzel. Ver Osman'a pası. Zınk. Osman ki'ye. Osman ki otomatiğe geçme abicim. Otomatiğe geçme. Şak. Güzel. Oyuncumuzu garantilemiş olduk arkadaşlar. Alacağımız oyuncu. Dakika kaç, kaç abicim? Dakika kaç? Çok uzun olmasın. Tam bitmek üzereymiş neredeyse. Ver abicim pası. Lan nereye verdik?
Tamam güzel abicim, ver bir daha pası. Osman'cığıma ver abicim. Zınk. Şak. Güzel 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 güzel. Artık bitir hakem. Zaten bakayım maçı bitir. Osman. Şak. Yine aldık topu. Osman'ı tutan yok. Ver şuradan vur. Of. Fileleri havalandırdık. Diğer videolarımı oynatma kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. Direkt o videolarımı oynatma kısmında toparlıyorum. İzlemek isteyen oradan daha rahat izler diye videolarımı. Siz de bakıp oynatma kısmına siz bir merak ettiğiniz bir oyun veya falan varsa, hikayeli oyun falan izlersiniz arkadaşlar. Bana da destek olursunuz. Neyse hemen şimdi oyunumuza geçelim. Hemen beş bir oldu herhalde. Bir zaten kendileri atmış. Bak donmaya başladı oyun. Donmaya dedik ya. Övmeye gelmiyor hiçbir şey. Pas ver abicim. Şak. Sana attırma dedim herhalde. Sen de bir tane at. Dakika bir. Güzel. Tamam, maç bitti arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu aldık. Devam et abicim. Güzel, ver abicim. Zaten belli vereceğim. Onun farklı bir oyuncu veriyor mu bilmiyorum. Eğer satılabiliyorsa satabiliriz arkadaşlar. Güzel güzel güzel. yüz on bir gel. Şimdi buradan beri ilerliyoruz arkadaşlar. elli puan ver abicim. Güzel. Burada, buradan da mı puan veriyoruz? Burada puan veriyoruz. Bakalım var mı? Yok maalesef. Nereye kadar gidiyor? Bir dakika. Şuradan alta gidersek şunu da alabiliyoruz. Ama bilmiyorum bu ne kadar sürecek bu etkinlik. Şimdi ana sayfaya gelelim abicim. Takımımıza geldik abim. Şimdi ben onu neyle değiştirebilirim? Aslında bilmiyorum hangisiyle değiştirsem ki. Şunu da bir değiştirsem bakalım. Nerede lan? Oyuncu kayboldu. Heh, burada. Değiştirdi abicim. Bakalım. Genimiz yükseliyor mu? Yok. Hiçbir şey de olmuyor. Neyse ben bunu satabiliyorsam satarım arkadaşlar.
Ve ne eklesem gibi bilemedim arkadaşlar. Ben bu sonradan ben eklerim onu. Şimdi oyunumuza devam edelim. Çok uzun olmasın. Efsaneler listesine geri geldik abicim. Şu hemen şimdi görevlerimizi yapalım. Devam edelim oyunumuza. Oyuna geçtik şöyle zınk. Güzel. Gel şekil şükür yap. Şak. Yapma. Buradan vur. Lan yine kurtardı ya la. Vur. Tamam güzel güzel. Dedim herhalde yapamayacağız filan. Maç isteği filan Yasin. Yasin videodayım be kardeşim ya. Normalde V S filan atmıyorum ama. Şu an görev yapıyorum Yasin, kusura bakma. Eğer video izliyorsan. Abicim maçımıza geçtik de biz niye kaybediyoruz sürekli ya? D L S'de kaybediyoruz, burada kaybediyoruz, her yerde kaybediyoruz abim. Zınk geriye doğru vur. Ver pası bakalım. Dur, ilerleme tuşuna bir türlü şey yapamıyorum. D L S'de de aynı. Bir seni de geçtik mi? Tamam geçtik. Şak. Güzel iki iki yaptık. Şöyle bir ata alalım bakalım. Otomatiğe geçip duruyor. Neyse geçsin bakalım. Aha. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Şak. Yapma. Lan değiştire basamadık. Geç bastık. Şak güzel canı aldık topu. Lan, lan ne yapıyorsun be? Pas verirken diğer oyuncumuza çarptı. Taca git, gitti top. Maç bitmeden üç yapmamız lazım. Tamam gol ya gol. Verdik pası. Şak. Tamam sıyrıldık aradan. Verdik Osman'a. Osman atar ya. Tamam güzel. üç iki yaptık. Güzel yan taklasını attı. Hadi artık biriniz alın be abicim. Bak bizi çalınmıyor ya. Üçkağıtçıya bak. Alırsın sen. Lan nereye gidiyorsun? Aa da attı. Lan atamadı ya lan. Tamam güzel güzel atamaması güzel. Bir an afalladık dedik ne oluyor lan? Ha? Geriye doğru vur abim, kime gelirse artık. Osman'a geldi. Osman sıyrıldı aradan. Osman bir daha sıyrıldı. Şak. Verdik pasımızı. Lan bak ileri tuşunu iş yapamadık ya. Şu tuş yok mu? Şu yön tuşu.
Bir ona alışamadım ya. Şak, şuradan biri vursak gol olur mu? Güzel. dört iki yaptık. Offside falan yok değil mi? Tamam, offside falan yok. İşte Osman'ım. Ha şu top abim. Tamam, aldık. Verdim pasını. Sıyrıldın aradan. Güzel güzel şöyle geldik. Kaleciyle göz göze. Beşinci golümüzü attık. Artık hocam bitir. Bitir abim. Bitirebilirsin. Online'a gelince çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Bizden güçlü rakipler geliyor. Full on beş on beş on beş on beş full on beşli geliyor ya. Bizimki bizim oyuncuların geni al yüz altı yüz on o civarlarda. Maalesef ki oyundan çıkmak zorunda kalıyorum. Adam bana beş altı tane atıyor. Bak ya, bizi fake'e getirdi. Oyuncumuz yoruldu. Şak, pasımızı verdik Osman. Osman sıyrıldı aradan. Osman birini daha sıyrıldı aradan. Osman bir tane daha sıyrıldı aradan. Osman geldi, şutunu vurdu. Şak. altı yaptı skoru. Taklasını da attı. Bunu da yüz, yüz, yüz yirmi gene kadar yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Osman'ı seviyorum ya. Ya ne yapıyorsunuz be kardeşim ya. Geri al topu. Alamadık. Değiş abim, değiş. Zınk. Sen al bari. Şöyle hop taca attık topu. Yanlışlıkla. D L S'de lan ne yapıyorsunuz? Atlıyorsunuz geldi olduğunuz yerde. D L S'de Jesus. Burada da Osman. Maç bitti abicim. Kolaylıkla yendik. beş yeni mesajım falan var diyor. Hiç bakamayacağım arkadaşlar ama en son görevleri falan toparlayacağım göre-, görevler şeyinden. Ama şunu alalım, ondan sonra yine maçımıza geçelim. Ver abicim. Eh. İdare oyuncular. Tekrar diyelim, oyunumuza geçelim. Arkadaşlar yani şu oyuncuyu görüyorsunuz ama ben bunu nasıl yeneyim ki? Bakalım yine maç sonunda belki bir ümit yenebiliriz.
Yani adamdaki kadro böyle. Bizdeki kadro böyle. Yeni aldığımız oyuncuyu sağ beke koydum arkadaşlar defansa. Bir gen attırdı. Lan oğlum ne ara kaptı lan. Şak. Güzel, bir bir yaptık. Messi attı falan diyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Geçti mi defansı? Lan geçemedi be. Adam ikinci attı. Biz daha birdeyiz. Şak. iki iki yaptık. Bakalım maç sonunda ne olacak beyler. Şak seni geç abicim. Don, donuyor donuyor, ne yapayım. Donmasa attı. Biz de şak. Güzel, üç üç yaptık. Bak böyle oluyor ama ben geçiremiyorum buradan. Hop, aha oldu herhalde bu sefer. Ya kaleci. Nasıl bir kaleci ya? Hemen şöyle geçelim abicim, geri gel. Tamam vereceğim vereceğim. Al verdik. Vallahi çok kötü oldu. Şak. Şunu at. Tamam dört altı <laughs> oldu. Tamam ağlama lan, oyna lan. Şak. beş altı oldu bakalım. altı altı yaparsak güzel olacak. Top kaybı oldu. Şak. Geri bana geldi. Şak. Ah be Osman. Ne yaptın Osman? Top kaybı oldu Osman. Osman sıyrıldı aradan. Yapma. yedi altı oldu. Pardon yedi beş oldu. Bitti ki maç. Süre doldu. Bitti maç. Ben yine kazanayım arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi günlük ödülleri falan toparlıyorum arkadaşlar. Ondan sonra kaydımızı bitirelim. Güzel oyun oldu abicim. Bir tane oyuncu kazandık yine. Bunu artık takasla makasla bir şeyle şey yaparım arkadaşlar. Pazara koymaya çalıştım. Satılmıyordu pazarda. Kilitli yani. Olsun, sıkıntı yok. Hemen şuradan puanlarımızı da toplayalım abicim. Jeton iyidir. Jeton yeni oyuncu demek. Seviye yükseltme falan demek. O bir milyon verdi. Güzel güzel. Yine bir milyon verdi. Güzel abicim. Şimdi ana hesabımıza gelelim. Takıma çalkımı çalıştırsam mı ki bilmiyorum arkadaşlar. Bu video çok uzun olsun istemiyorum ama.
Dur. Gene geldik arkadaşlar. En azından aynen iki tane oyuncumuz var. Orta saha şunu genini falan yükseltelim. Yükselttik abicim. Şimdi geri geldik abicim. Burada da varmış. Burada da var ama şunu da yükseltelim. Yükselttik abi. İki tane kaldı. Tamam, bunu da yükselt abim. Güzel. Şu mu? Yok, bunu yükseltme abi. Bu. Yok. Neyse, onu yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Şunu çalıştır da abicim. Şunun genini bir on yapalım ya. Şöyle hepsini seç abi. Ve sen, sen kal abi. Tamam. Çalıştır da abi. sekizinci seviye oldu. Gene artmadı değil mi? Şimdi artacak mı? Yok, seni yedireyim mi? Yedir gitsin be abim. Ama genin on, on olması lazım bak. on olması lazım. Şimdi on olman lazım. Başarılı dedi. yüz on oldu. Güzel abim. Güzel. Şimdi yükseltemiyoruz mu da? Aynen. Genimiz aynı mı? Aynı. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ana sayfaya gel abim. Videom bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni oyuncu aldık galiba. Tamam, kaydı kapatmadan bir oyuncu aldık da direkt geçtim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Takıma gelelim bakalım arkadaşlar. Lan hangisi ki? Ha şu şu tamam tamam. Şu. Lan dur dur. Bilgiler falan de. Tamam, bu oyuncuyu aldık arkadaşlar. Bakalım ama satılmıyordur kesin. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.